Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için beşinci sınıf Arapça dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi soruları çözümlemeye başlayabiliriz. Aşağıdaki harfleri ayrı yazılmış kelimelerin harflerini birleştirerek noktalı kısma tekrar yazınız demiş. Şimdi Arapça arkadaşlar sağdan sola doğru yazıyordu. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız ise bazı harfleri yazarken kendisinden sonraki gelen harfleri birleşmiyordu. Bunlar elif, dal, zel, ra, z ve vav harfiydi arkadaşlar. Şimdi ilk örnekte baktığımız üzere kef, T, elif ve B harfi var. Kef başta bu şekilde yazılır. T harfi başta bu şekilde yazılır. Elif harfi ortada bu şekilde dik yazılır ve kendinden sonraki harfi birleşmez. Arasında boşluk olur. B harfi de bu şekilde yazılır sonunda. Şimdi bakalım ayın, elif, lam ve mim harfimiz. Ayın harfi başta bu şekilde yazılır. Elif geldiği için dik bir çizgi olacak ve kendinden sonraki harfle birleşmeyecek. Sonra lam ve mim harfini de bu şekilde yazacağız. Şimdi diğer harflere bakalım. Kef harfi var. T var. Elif ve B harfinden oluşmakta. Bu şekilde olacak. Elif'i görüyorsunuz arkadaşlar. Kendinden sonraki birleşmeyen harflerden olduğu için elif birleşmemiş, ayrı yazılmış. Dal harfi F, Elif gelmiş. Kendinden sonrakiyle birleşmeyen bir harf olan elif, T ve Ra harfinden oluşmakta. Bu kelimemizin yazılışı ise birleştirilmiş harfle yazıldı. Bu T harfi, sonra elif gelmiş. Elif kendinden sonrakiyle birleşmeyecek ve bu şekilde olacak. Bu ise bu F, T, G ve R, R harflerinden oluşmakta. Bu şekilde olacak. Cim harfi başta olduğu için bu şekilde olacak. Elif gelmiş, dik bir çizgi yukarı gidecek. Mim ve ayın harflerinden oluşacak. Cami' şeklinde okunacak. Yine H harfimiz başta bu şekilde, üzerinde noktası var, unutmuyoruz. Cimle aynı ama noktası üzerinde ise H harfi, altında ise cim harfi olacak arkadaşlar. Elif, Lam ve Gaf harfinden oluşmakta. Bu kelimemiz mim, dal, Y ve Ra harflerinden oluşmakta. Vav kendinden sonrakiyle birleşmiyordu. S harfi baş, e, başta bu şekilde oluyordu. Sonra Y geldiği için Y harfimizi yazıyoruz ve Gaf harfimizi yazıyoruz. Şimdi H harfi başta bu şekilde olacak. Mim harfi, Y ve tekrar mim harfi var. Bu şekilde olacak. Bu kelimemizi ise vav kendinden sonrakiyle birleşmeyecek. H harfi, Y ve dal harfinden vahid yani bir demek. Bu şekilde yazılacak arkadaşlar. Şimdi sat harfimiz var. Başta bu şekilde B var, vav var ve Ra harfi var. Sabur yani sabır demek. Şimdi ayın harfi başta bu şekilde. Peltek D var. Peltek D kendinden sonrakiyle birleşmiyor arkadaşlar. Bu nedenle Elif harfi ile D arasında boşluk olacak. Z de kendinden sonrakiyle birleşmiyordu. Ve bu B harfiyle birleşmeyecek. Del ve Elif harfi fark ederseniz burada kendinden sonrakiyle birleşmeyen harflerden de bitişik yazılmıyor. Şimdi bu dal harfi vav var. Vav kendinden sonrakiyle birleşmeyecek. Lam harfini bu şekilde yazabiliriz. Dulap. Şimdi Y harfi başta bu şekil olacak. Sonra vav gelmiş. Vav'dan sonraki harf de cim harfi. Kendinden sonrakiyle birleşmeyecek. Tek nokta oldu. Yucet. Bu şekilde olacak arkadaşlar birinci sorumuz. Durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda Arapça ifadeler verilmiştir. Türkçe anlamların karşılarına yazınız. Sabahul hayr yani hayırlı sabahlar demek. Hayırlı sabahlar yazıyoruz. İclis otur. Yerine otur. Yani iclis mekanek dediğinde yerine otur. İclis otur demek. Keyfe nasıl demek. Haluk halin nasıl yani biz bunu kısaca ne diyoruz? Nasılsın? Hali nasıl? Merhaba. Türkçe'de geçmiştir. Merhaba anlamında. Kerrir yani Tekrar et demek. Kerrir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen kelimeleri örnekte olduğu gibi harflere ayırınız. Burada bitişik. Birinci soruda arkadaşlar ayrıydı, bitiştirmiştik. Şimdi bitişik olan harfleri ayıracağız. Medresetün kelimesinin harfleri mim, dal, ra, sin ve T harfi yuvarlak T. Şimdi Muhammed kelimesi var burada. Bunun ayrı yazısı mim, ha, mim ve dal harflerinden oluşmakta. Kitap kelimesinin ise harfleri yazılışı ayrı yazısı kef, T, elif ve B harflerinden oluşmakta. Cemelün yani deve demek cemel. Cim harfi, mim ve lam harfinden oluşmakta. Racülün adam demek. Ra harfi, cim harfi ve lam harfinden oluşmakta. Sadik dost, arkadaş yani sat, dal, y ve kaf harfinden oluşmakta. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz videoyu yazılışına. Evet, şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda selamlaşma ifadeleri verilmiştir. En uygun olan cevaplarla rakamları kullanarak eşleştiriniz. Şimdi merhaba merhaba demek. Keyfe haluk, nasılsın? Sabah hayır, hayırlı sabahlar. İlerli görüşmek üzere. Esselamu aleyküm. Allah rahmeti bereketi üzerine olsun. Ee, burada yine e, yandaki kelimelere, ifadelere bakalım. Ve aleykümselam. Allah rahmeti bereketi eseni senin üzerinde olsun. Ene bi hayrın, ben iyiyim. Elhamdülillah, Allah'a şükür, hamdolsun, iyiyim. Ma'as selame, selamete, sabahın nur, hayırlı sabahlar anlamında. Ehlen, o da aynı şekilde merhaba anlamında. Şimdi merhaben dediğinde biz ona ne diye cevap veririz? Merhaba ya da ehlen yani hoş geldin diyebiliriz birine. Buna bir yazacağız arkadaşlar. Yani burası burayla eşleşecek. Keyfe haluk yani nasılsın diye sorduğumuzda ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, ben iyiyim elhamdülillah diyeceğiz. Yani iki numara. Bu tarafa da eşleştirebiliriz. Sabahul hayr yani hayırlı sabahlar dediğimizde biz de ona cevap olarak sabahun nur diyebiliriz. İlerligai yani görüşmek üzere dedi, dediğimizde bir kişiye o kişi de bize ne der? Ma'as selamet, selamette kal, görüşürüz anlamında. Esselamu aleyküm dediğimizde ne diyoruz biz arkadaşlar? Aynı şekilde selamlıyoruz, geri selamlıyoruz. Ve aleykümselam. Yani bu tarafa gelecek. Burası ise beş olacak arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Durdurabilirsiniz.
Diğer soruyla devam edelim. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Uzatma met harfleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yani üç tane met harfimiz vardı. Elif, Vav ve Y. Bunu arayacağız. A'da var mı? Yok. B'de evet. Elif, Vav ve Y harfi. Cevabımız B şıkkı. B, T, F değil. Nun, Mim, Lam hiç değil arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçeceğiz. İkinci soruda defterun kelimesi aşağıdakilerden hangisine doğru yazılmıştır? Yani burada ayrı yazılmış. Biz bunu bitişik olan arayacağız. Defter bu değil. C'ye bakıyoruz, bu da değil. D'de değil. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bu şekilde olan B şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edeceğiz. Miftahun kelimesini oluşturan harfler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet. Bakalım. Mim var, F var, T var, Elif var, H var. Bunu arayacağız. Mim, F, T, H. Yani buradaki cevabımız bu arkadaşlar. Bu kelimenin açılımı ise şu şekilde olacak. Mim, F, T, Elif, F, H harflerinden oluşacak arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruyla devam edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi görüşmek üzere demektir? Yukarıdaki sorularda geçmişti biraz önce arkadaşlar. İlelliqay yani görüşmek üzere olan B şıkkı. A'ya bakalım. Keyfe haluka nasılsın demekti. Elhamdülillah yani Allah'a hamdolsun. Teşerreftu yani şeref duydum, onur duydum. İlelliqay ise görüşmek üzere demekti arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı. Beşinci soruyla devam edeceğiz. Ene bi hayrın elhamdülillah cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ene neydi? Ben demekti. Bi hayrın iyiyim. Elhamdülillah Allah'a şükür. Şimdi bunu arayacağız. A bugün iyi değilim. B ben iyiyim. Allah'a şükür. C sen iyisin şükürler olsun. D senin adın ne? Cevabımız B şıkkı Allah arkadaşlar. Ene bi hayrın elhamdülillah. Ben iyiyim çok şükür demekti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Anlamadığınız soru olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.